Tamam olduk mu? Gelecek var mı acaba? Nereden geliyorsunuz? İzmir'den. Türkiye'nin aydın yüzü gelmiş.
Hatırlıyor musun?
Öncelikle hoş geldiniz. Ben Ali Usta. Bu sanat bölgemize Hititlerden kalma bir sanat. Milattan önce bin sekiz yüzlü yıllarda Hititler tarafından icra olmuş. O dönemden bu zamana kadar da babadan oğula, dededen toruna atlaya atlaya bu döneme kadar aktarılmış. Kızılırmak bölgemizi ortadan ikiye bölüyor. Irmağın bu taraf kısmında beyaz kil dağlarımız var. Bu kil evlerinizde kullanmış olduğunuz porselenin ana maddesi, yani beyaz çamur. Burada ise çinicilikte kullanılıyor. Beyaz çamuru en son dönüştürdüğümüz nokta şu şekilde çini tabak ve vazolara dönüştürülüyor. Irmağın öbür taraf kısmında ise bu elimde görmüş olduğunuz kırmızı çamurun ana maddesi bulunmakta. Tabii kırmızı çamur kil gibi tek başına bir materyal değil. Kırmızı çamur üzerine sekiz farklı toprak çeşidi bulunuyor. Bunlar yapılacak ürünün cinsine göre belli karışımlar yapılıyor. Yani bir testinin karışımıyla vazonunki aynı değil. Hepsi farklı farklı karışımlar. Bu karışımlar bir gün süreyle havuzlarda suyla bekletilerek toprağın erimesi sağlanıyor. Eridikten sonra insan gücüyle yoğruluyor, değirmenlerden geçiriliyor. İçerisindeki en küçük taş parçası kırılıyor. Çamur bu elimdeki homojen hale dönüşüyor, elastikiyet kazanıyor. Yaptığımız ürünler dört beş gün serin yerlerde kuruması sağlanıyor. Suni kurutmayı yahut güneşte hızlı kurumayı kabul etmiyor. Kendi ortamında yavaş yavaş kurutuluyor. Kuruduktan sonra fırınlara gidiyor. İlk pişirimler kara fırınlarda odun ve talaş yardımıyla gerçekleştiriliyor. Kullanım maksatı olan ürünler testi, bardak, güveç vesaire şeyler bin iki yüz derece sıcaklıkta. Kullanım maksatı olmayan süs ya da dekore eşyaları dokuz yüz elli derece sıcaklıkta ilk pişirim gerçekleşiyor. Ürün fırından çıktıktan sonra üzerleri boyanıp işlem görecek ürünler aynı, aynı toprakların içerisinden elde ettiğimiz oksit ya da mineral boyalar. Yani doğal boyalarla ağırlıkta Osmanlı, Hitit, Kapadokya ve Selçuklu motifleriyle üzerinin süslemesi gerçekleştiriliyor. Şu an orijinalleri Ankara'daki Anadolu Medeniyetler Müzesi'nde yahut İznik kitabında bulunan ürünler. Yani bundan dört bin yıl önce işlenmiş tüm motif ve formlar birebir hayata geçiriliyor. Boyama işi bittikten sonra yine topraktan elde ettiğimiz doğal sırlarla üzerlerini sırlıyoruz. Tabii sır ne diye düşünüyorsunuzdur. Sır evinizde kullandığınız porselenin üzerindeki beyaz mine. Tabii porselen de o kadar sağlıklı bir şey değil. Bazıları kurşun içerebiliyor. Bizim burada elde ettiğimiz sır ise yüzde altmışlık kısmı silisyum. Yani camın ana maddesi ve diğer yüzde kırk toprak bileşikleri bize şeffaf sır veriyor. Sır pişirimlerimiz temiz ve tozsuz ortamlarda gerçekleştiği için elektrikli fırınlar kullanılıyor. Yine orada da bin üç yüz ile bin altı yüz derecede boya ve sır pişirimi yapılıyor. Ürün hazır hale geliyor. Ürün tamamıyla sona erdikten sonra artık ürün üzerindeki boyaya ya da ürünün kendisine ateş, su benzeri şeyler etkileşim yapıp bozamıyor. Bunun en büyük sebebi ise her iki materyalin de doğal olması. Yine merak ettiğiniz kısımlar varsa sorabilirsiniz, yardımcı olabilirim.